3 arkadaş bir Minecraft'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internetten indirdiğim iki tane bölüm oynayacağız CS 1.6'da. Biri Car Fight, diğeri ise süper bir bölüm. Onu sona bıraktım, muhteşem bir bölüm o. Bu Car Fight araba savaşları anlamına geliyor. Araba dövüşü. Şu makine süper bir şey, onu göstereceğim. Arabalara E'ye basıp normal W ile ilerliyorsunuz. Tabii ki bu bir savaş oyunu olduğu için araba kullanımlar berbat yani. Arabayı hiç güzel yapamamışlar. Ya kullanım için. Şu makineyi göstereyim size. Süper. Hemen alabilirsem ha. E'ye basıyoruz ve boom. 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 Süper. Muhteşem. Woo. Hemen arabamızı atlayalım. Gidelim. Wow. Anam üstünden uçtuk adamın lan. Clarence. Dur, o benim, o benim, o benim. Ben öldürdüm. Şu makine süper bir şey değil mi ya? Ben bayıldım. Muhteşem bir şey. Bak ezerim ben. Ezince tabii ki paranız gidiyor. Ama o makineyle öldürünce hiçbir şey olmuyor. Neredesiniz lan?
There's too many of them.
Kendi adamımı öldürdüm. Geliyorum lan, bekleyin.
Hepsi geberdi. Haydi. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum 10 saniye. Anam dur, uçtuk la. Lan çok kötü değil mi? Tek tek sizi makineyle öldüreceğim. Bu süper makineyle geberteceğim sizi. Geber lan orada. Ya şu mu öldürdü? Lan ben o kadar herkesi gebertiyorum. Bu botlar hiçbir işe yaramıyor mu? Allah Allah. Şunlar falan hepsini öldürüyorum. Bir adam beni öldürüyor. Lan onu da siz öldürün. Botlar o kadar botsunuz ya. Bir de bot olacaksınız ha. O yüzden serverda beraber oynamak istiyorum derken aklıma server geldi. Arkadaşlar yarın değil, ondan sonraki gün server açacağım. Lan bak şu var ya şu. Geliyorum geliyorum. Aa. Lan hadi sık. Lan sık, öleceğiz öleceğiz. Ah. Geber lanet olası teröristler. Aha. Uuu. Arkadaşlar yarın, evet yarın akşam saat 6'da, yani 30 Ocak, 30 Ocak'ta saat 6'da CS 1.6 açacağım. Server gelmek isteyenlere açıklamalarda IP'yi vereceğim. Hamachi'den girmeyi biliyorsunuzdur. Hamachi'den kopyalayın falan. Olmadı ben bugün bir video daha çekiyorum nasıl Counter oynanır beraber diye. Şunu vur lan. Ha, helal. Vurdum onu. Ben IP atacağım, bir video daha çekeceğim. İki kere söyledim bunu da.
<sighs> 3 oldu. Ben bugün IP'si de açacağım, bir video daha çekeceğim nasıl girilir diye. Ondan sonra yani saat 30 Ocak'ta, yani yarın saat 6'da oynayacağız. Önce Dust 2 oynarız. Sonra Assault oynarız. Çok kişi gelirse çok zevkli olur. O yüzden lütfen. Şu an kanal olarak çok büyük bir kanal olmadığımı biliyorum ama izleyenler varsa gelsin, beraber oynarız. Atla. Al. Al, ölmeyi çok mu istiyorsun? Al. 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 Kendi adamımı öldürdüm, al. Al. Al, kendi adamımı öldürdüm. Ha, hep benim ya. Ben olmasam var siz hiçbir şey yapamazsınız. Neyse, evet, bu bölümde son bölümümüz olsun. Sonra diğer map'e geçelim. Diğer map güzel. Çok güzel. Ben çok beğendim. Çok sevdim. Muhteşem bir bölüm. Ve oynamadan önce fragmanını çekeceğim. Fragmanını bir izleyeceğim. Ondan sonra oynayacağım. Ana. Lan şu makineyi bir alsam var ya. Allah'ın izniyle. Abo öl. Lan şunları bir öldürün. Lan mallar hadi. Öldüm öldüm. Hadi. Ah ah. Neyse. Şimdi fragmanını izleteyim size, buyurun. Yetti bu hayat. Evet arkadaşlar, fragmanını izlediğiniz bölümü oynayacağız. Adı Crazy Jump. Süper bir bölüm. Ben çok sevdim. Müthiş. Muhteşem. Silah otomatik doğuyor yani direkt silahla doğuyor. Ve böyle savaşıyorsunuz. Diyelim ki bıktınız mı? Yetti lan bu diyor. Çekin lan şuradan. Buradan vaa diye atlıyorsunuz. Sonra suya düşüyorsunuz. Ve hiçbir şey olmuyor. Süper bir şey. Adam tepenize inerse o ölüyor. Ve şuralardan ışınlanıyoruz. Şu teröristlere, şu bize, CT'lere bir delilik yapacağım.
Diyeceğim. Delilik değil mallık oldu bu. Ondan silah da tipik AK-47 işte. Ama çok güzel değil mi? Atlamak var ya, süper bir şey. Bu bölümü indirin, tavsiye ederim. Crazy Jump. Çok güzel bir şey. Bunun da başkaları da var. Hadi teröristlere gideceğim. Allah lan, bizim taraf mıymış o? Ben de teröristler sandım. Ve şu köprüyü yıkabiliyorsunuz. Öldük. Abo, hadi be. Öldük ya. Neyse. Tamam, artık eğlence yok, savaş var. Haydi. Ve bu taktiği kullanacağım. Taktiğin adı Allahu Ekber. Allahu Ekber taktiğini kullanacağım. Az sonra. Şöyle ki. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Allahu Ekber deyip atlayacaktım. Mermi bitmişti, yapamadım. Ah. Dur, Allahu Ekber taktiği yapacağım şimdi. Bekle. Allahu Ekber taktiği yapacağım. Allahu Ekber. Ya niye yapamıyorum ben bu taktiği? Neyse hadi. Korkma. Hadi. Ölüme yolculuk. Ulan bir de arkanızı dönük olun, alayınızı tarayayım ya, ne olur sen. Dur, bu sefer yapacağım Allahu Ekber taktiğini. Evet, bu sefer oldu. Ulan öldüm, o kadar adam öldürdüm. Bir yüzünden öldüm ya. Yakışır mı bana ya? Lan bir kere olsun Allahu Ekber taktiğini yapayım. Bu sefer yapacağım ya. Gelin lan. Hadi Allahu Ekber taktiği. Allahu Ekber deyip gideceğiz. Allah'tan başkası. Biz Allah'tan korkarız lan, kulundan değil diye gideceğiz. İşte buna Allahu Ekber taktiği deniyor ve ben uydurdum. Gayet güzel bir taktik.
Lan benim yerime mi doğdun? Lanet olsun federal. SWAT. Allahu Akbar. Yapamadım, ayağım takıldı şeye. Sonra biz Allah'tan korkarız lan kulundan değil. Oo, süper. Süper bir taktik değil mi? Allahu Ekber taktiği. Müthiş ya. Muhteşem, muhteşem. Ama mermim bitmiş. Oo. 3 mermide adam nasıl öldürüyor? La oğlum 5 mermim kaldı. İnsaf edin lan. Vicdansızlar. Hadi Allahu Ekber taktiği yapıyor. Allahu Ekber. Mermi bitti lan. Biz Allah'tan korkarız lan, kulundan değil oğlum. Lan tüh lan. Taktiği çözmüşler aga. Taktiği çözmüşler. Bir daha bu tarafa doğru çıkar. Tüh lan, taktiği çözmüşler. Allahu Ekber. Biz Allah'tan korkarız lan, kulundan değil. Tamam, bunu böyle biliyor. Lan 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 oğlum ya. Bari iki adım sola gitsem, iki adım değil, bir adım sola gitsem ölmüyordum. Neyse, bu taktik çok işe yarıyor. Allahu Ekber. Biz Allah'tan korkarız lan, kulundan değil. Ya abi nereden görüyor bunlar ya? Çattık ha. O zaman biz de hilal taktiği yaparız. Hop. Diğerleri şu taraftan hop. Ve ben de şöyle ortadan. Ben de şöyle ortadan. Lan kırmayın ya. Tam gidiyorum. Aha şu terörist mi? Değilmiş. Biz Allah'tan korkarız kolundan değil. Geber lanet olsun terörist. Woo! Çok eğleniyoruz. Çekil. Çekil lanet olsun CT. O benim şeyim. Allahu Akbar.
Şöyle bir kötülüğü var. Adamın üstüne düşerseniz siz ölürsünüz. Of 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 of. 4 kişi birden indirdim lan. Oğlum işte Allahu Ekber'in gücü. Allahu Ekber'in gücü adına. Şimdi buraya ışınlanır bu manyaklar. Kimsiniz lan siz? Benim Allahu Ekber taktiğim var oğlum. Adam olun. Neredesiniz lan? Ha? Kim kim? Aa bu onlar kaç kişi, ben kaç kişi? Hepsi aşağıda biliyorum. Budur. Allahu Ekber.
A bunch of them.
Geber lanet olası terörist. Yakışıyor mu lan size? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.